Evet arkadaşlar, bu da diğer kısım. Burada yavruları var. Yaklaşık bir buçuk iki ay sonra yumurtlayacak bunlar. Burada büyük olanlar da var. Burada kral bir horozumuz var. Buranın erkeği yani. Şimdi diğer tarafa da gidelim. Orada da gazlar var ve ördekler var. Onları da size göstermek istiyorum. Buradaki gaz rahatsız oldu. Herhalde yumurtası var. Bunlar kaz. Burada bir özel bir ördeğimiz var. Aralarında tek. Ve yukarıda da ördeğim, ördekler var. Ve şu aşağıki tarafta da tavuklarımız var. Yaklaşık yüz yüz elli tane tavuğa sahibiz burada. Şu anlık gösterebileceğim hayvanlarım bu kadar. Videolarımızın devamı için sizden linkleri tıklamanız ve takip edip abone olmanızı rica ediyorum. Ufaktan bir destek olursanız hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Çünkü biz bunları kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Herhangi bir destek kimseden almadan hobi olarak güvercinlerimiz de var ayrı zamanda. Ayrı zamanda güvercin kafes işleri de yapmaya başladık ve bir tanesini önümüzdeki günlerde bitirmiş olacağım. Bitmiş şekilde göstereceğim size onu. Çok özel bir video olacak o. Pardon. Çok özel bir kafes olacak. Umarım beğenirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.